Hadi açın. Merdaneyle açarken videonuzu çekeyim.
Ben büyütüyorum şu an.
Kalben çevirir misin? Aç. Yap. Yap. Abdülbaki yap.
Öğretmenim bunlar oyunlarında oynayacağız değil mi?
Yap. Yusuf.
Evet, bırak bakalım.
Biraz daha büyüteceğim. Şöyle çıkar. Bu böyle doyurur. Abi vallahi.
Oo. Şimdi
Şimdi ben size gösteriyorum çocuklar nasıl süreceğinizi. Bunları siz süreceksiniz, tamam mı? Bakın bakalım elime. Kepçeden sosu aldım. Merkeze koydum. Hiç kepçemi kaldırmadan daire şeklinde bu şekilde genişletiyorum. Nasıl görünüyor?
Çok pis
Çok güzel. Al bakalım biz sen.
Güzel oluyor ama pis kokuyor diyorsun ama. Aynı yere sürttürme oğlum. Kenarlarına da yapsana. Ortası bomboş kaldı.
Daireni böyle genişleteceksin.
Tamam,
Sonra kıvır kıvır. Fazla aldın mı?
Hadi masal, hadi masal.
O kadar aynen, o kadar alıyoruz zaten. Al bakalım, devam et.
Yay masal.
Ben sonra bana ver. Ben de gözümü örteceğim. Sos çok güzel kokuyor.
Harika.
Hüsnü. Hani bizim mahallede ya.
Ver yardımcı olayım
Hüsnü.
Hadi.
O şekilde yaparsan böyle görüntü elde edemezsin. Önce dairesel
Tamam oğlum, yarım kepçe al. Ne oldu orası? Bakayım, yok yok, bir şey olmaz oraya. Sıkıntı yok.
Hamide ile Ümran bir bakın.
Bir şey olmaz.
Ben niye yapayım bu?
Ümran bir bak bakayım. Tamam çevir. Allah bakayım. Hülya.
Al bakalım.
Sürerken. Bak bakayım be. Hülya. Tamam.
Ne var? Domates var. Nane var. Domatesi ezdiler ezdiler ezdiler.
Ver canım benim. Tamam.
Kalben bir bak bakayım. Tamam. Zeytinler. Mısır, sucuk, sosis. Oho. Oh.
Arkadaşlar.
Oo, mantar da varmış.
Ben mantar seviyorum. Ben sevmiyorum.
Sonra sebzeler.
Tamam. Devam et.
Öğretmenim benimki olmadı.
Bekle, hemen geliyorum.
Arkadaşlar doğru.
Oğlum ne kadar çok sucuk koydunuz. Doldurdular sucuklar.
Harika.
Bence sosu fazla koydum.
Müslüm bak.
Ben demeyeceğim. Oldu mu?